Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok tatlı mı tatlı mini bir hoparlör incelemesi yapacağım. Bu inceleyeceğimiz hoparlör S iki yüz seksen taşınabilir hoparlör olarak karşımıza çıkıyor. Hepsiburada ve Trendyol'da gördüm. Ürün linklerini de zaten açıklamalar kısmında sizlere paylaşacağım. Buldum, çok da tatlı, hoşuma gitti ve ayrıca böyle taşıma ipi de yanında geliyor. Bu şekilde bir cihaz. Şarjı ortalama üç dört saat civarında gidiyor. iki saat civarında da bir şarj olma süresi var. İsterseniz Bluetooth bağlantı ile, isterseniz hafıza kartı, isterseniz de U S B ile kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada Type-C bir girişi var. Şarjı Type-C üzerinden yapılıyor. İçerisinden şu şekilde bir kablo çıkmakta. Bir tarafı Type-C, bir tarafı da U S B olarak. Bunun içinden pek tabii ki bir adaptör çıkmıyor. Arkasında on-off tuşu bulunmakta. Açıp kapatmayı buradan yapıyorsunuz. Ayrıca U S B ve T F kart girişleri de arka tarafında bulunmakta. T F kart dediğim hafıza kartı. Micro S D kart hafıza kartını destekliyor. En fazla otuz iki gigabayta kadar bir destek mevcut. Şimdi bunun sağına soluna bakacak olursak çok gerçekten tatlı mı tatlı minnak bir astronot. Müziğin ritmine karşı ışık değiştirme, renk değiştirme gibi bir seçenek bunda yok. Yalnız bunun üzerindeki mod tuşuna basılı tuttuğunuz takdirde ışık yoğunluğunu, şeklini, kombinasyonunu değiştirebiliyorsunuz. Bakın şurada kulaklarında farklı farklı renkler, ön tarafında daha farklı bir renk görünmekte. Sürekli bir renk geçişi sağlayabiliyorsunuz. Şu an olduğu gibi sabit bir renkte yanmasını sağlayabiliyorsunuz veya dönen renkler oluşmasına olanak sağlayabiliyorsunuz. Ön tarafında dört tane tuş var. Bunlardan en soldaki artı tuşu. Artı tuşuna basılı tuttuğunuz takdirde bağlı bulunduğu bilgisayardır, telefondur veya Bluetooth'la bağladığınız cihazın ses ayarını artırıp azaltmaya yarayan tuş olmuş oluyor. Kendi ses yüksekliği yok. Cihazınızın maksimum seviyesini aldığınız zaman bu da maksimum seviyede ses verebilmekte. Hemen bir yanındaki tuş play pause tuşu. Bununla bağlı bulunduğu cihazın parçasını durdurup tekrardan başlatmaya olanak sağlıyor. Bu arada bir sonraki parçaya geçme işlemi için de artı tuşuna bir kez basıp bırakmanız yeterli. Hemen yanında eksi tuşu var. Bu eksi tuşu da basılı tuttuğunuzda sesi azaltıyor. Bir kez bastığınızda şarkı başına dönüyor gibi olanaklar sunuyor. Mod tuşu da şuna yarıyor. Mod tuşu ilk etapta dediğim gibi basılı tuttuğunuzda ışık şekillerini değiştiriyor. Ayrıca bir kez bastığınızda da F M radyo ve Bluetooth arasında geçiş yapıyor. Yalnız ben bunun F M radyosunun kullanımını başaramadım. U S B'ye de taktım, Type-C'ye de kabloyu taktım. Normalde hani şunları anten görevinde gönderirler ya. Bunun hoparlörünü, e, bir türlü F M radyoya dönüştüremedim. F M radyoyla geçtiği takdirde kanallar arası geçişi play pause tuşuyla yapıyorsunuz. Basıyorsunuz, aramaya başlıyor. Kanal bulduğunda orada duruyor. Yani bir kanal kaydetme gibi bir şeyi muhtemelen yok. Ayrıca dediğim gibi içerisinden şöyle bir taşıma ipi çıkıyor. Bu iple de alıp böyle ne bileyim bisikletinize asabilirsiniz veya çalıştığınız alanda böyle bir noktaya asıp havada sallanıp Sesler çıkartmasını da sağlayabilirsiniz. Hoparlör kısmı arkada dört on beş wattlık bir hoparlöre sahip. Gerçekten bu arada güçlü bir ses çıkartıyor. Biraz sonra zaten desibel ölçerle ne kadar bir gürültü yaptığını açacağımız parçalar üzerinden kontrol edeceğiz. Alt tarafına bakacak olursak kaymaz ayaklar var. Bunu yere koyduğum zaman hiçbir şekilde kayma yapmıyor. Ağırlığı da bu arada hoş, böyle bir yarım kilo civarında bir ağırlığı var. Yani güzel de bir ağırlık, içi dolu dolu bir cihaz. Hoparlör kalitesine gelecek olursam biraz sonra zaten seslerden duyacaksınız. Bir cızırdama falan gibi bir olay bulunmamakta. Şarjı dediğim gibi üç dört saat civarında gidiyor. İki renk seçeneğiyle gönderiliyor. Bir tanesi beyaz, bir tanesi siyah olarak. Bunu siz e, satın aldığınız satıcı eğer satışında olanak verdiyse seçebiliyorsunuz. Yoksa random olarak size bir tanesi geliyor. Ayrıca burada üzerinde yazan farklı ne var? sekiz yüz miliamperlik bataryasının olduğu yazılmış. on metre mesafede de çekim menzili bulunmakta. Ben şimdi bunu bir bilgisayara bağlayacağım. Bilgisayardan ilk etapta ses performansını beraber göreceğiz. Yani duyacağız. Desibel metreyle de ölçeceğiz. Ne kadar ses çıkarttığını da birlikte görmüş olacağız. Hadi yakın çekime geçelim. Cihazı bir de size yakından göstereyim. Bakın şu şekilde burada renk değiştiren bir kısım var. İçerisinde ledler bulunan, ayrıca yan tarafındaki kulakları da aynı şekilde sürekli olarak renk değiştiriyor. Mod tuşuna basılı tuttuğum zaman şu şekilde animasyonlar oluyor. Bakın şu an mesela beyaz renkte kaldı. Tekrar basılı tutuyorum. Bu şekilde dönen ışıklardan oluşan bir animasyonu var. Tekrar basılı tuttuğumda böyle farklı farklı renk geçişlerini yaptığı bir animasyon daha var. Bir kez daha basılı tuttuğumda bakın bu şekilde bir sayaç gibi dönerek tekrar başladığı yere geldiğinde farklı bir renk yakıyor. En başa da aldığım zaman ışıklar yavaş yavaş sönüp farklı renkte tekrardan yanmaya başlıyor. Tuşları görüyorsunuz. Şurada da tatlı mı tatlı böyle bir dekor yapmışlar. Alt tarafındaki kaydırmaz ayaklar tam olarak şu şekilde zemine koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi tuttuğumda masayı sallıyor. Arka tarafını çevirdiğim zaman burada beş wattlık hoparlörü görebiliyorsunuz. Gayet güzel konumlandırılmış. Şu şekilde bastığınızda içine göçme gibi bir durum kesinlikle söz konusu olacak gibi değil. Burada on off tuşu var. Sağa sola çevirmeyle açılıp kapanıyor. Dediğim gibi Type-C girişi tam olarak burada. Buraya Type-C kablosunu takıp bir adaptöre veya bilgisayara bağlayarak şarj işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada micro S D kart takabileceğiniz bir hafıza kart yuvası var. Burada da bir U S B giriş var. Dilerseniz bunu U S B girişten de bir bilgisayara bağlayıp kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bir bilgisayara bağlayacağım. Bluetooth üzerinden arattığınız takdirde S iki yüz seksen olarak görüyorsunuz. S iki yüz seksen ile bağlantı yaptığınızda şu şekilde bir sesle karşılaşacaksınız. Önce bağlantıyı kesiyorum. Bağlantı kesildiğinde S iki yüz sekseni tekrardan buluyorum ve bağlandığımda bu şekilde bir ses duyabiliyorum. Bu arada bilgisayardan yüzde seksen şarjının olduğunu şu an görüntüleyebiliyorum. Siz de eğer bir telefonla bağlayacak olursanız şarj seviyesini böylelikle görebileceksiniz. Şimdi desibel metremi getiriyorum. Desibel metreyi açtım.
Şöylece desibel metreyi de karşımıza koyalım. Bir tane parça açacağım. Ne kadar bir gürültü çıkarttığını şu yakınlıktan göreceğiz. Bu arada şu an ses seviyesi maksimumda. Mesela şöyle bir şey açalım. Evet, gördüğünüz gibi ortalama olarak doksan desibele kadar bir ses çıkışı mevcut. Ses tizlerde bir tık bozuluyor gibi ancak böyle çok büyük bir bozulmaya sebep olmuyor. Fiyatına da bakacak olursak fiyatına göre açıkçası yeterli seviyelerde bir ses verdiğini söyleyebilirim. Eğer bunu bir bilgisayara bağlamak yerine U S B bellekle de kullanabileceğinizi söylemeyi az önce unuttum. Örnek veriyorum, şöyle bir U S B belleğiniz var. İçerisine parçaları atıp buraya takarak kullanabiliyorsunuz. U S B bellekle kullandığınız takdirde kullanım süresi daha da uzayacaktır. Çünkü aynı anda Bluetooth bağlantıyı kullanmayacağı için cihazın batarya ömrü bir tık daha uzamış olacaktır. Ben açıkçası bu cihazı beğendim. Tatlı mı tatlı, hoş bir şey. Eğer siz de almak isterseniz şu şekilde gördüğünüz gibi S iki yüz seksen Colorful Lights yazan bir, e, Astro yazıyor markası da. Ürünü benim atacağım linklerden bulabilirsiniz. Tabii farklı satıcılardan da bunu Astro hoparlör veya ne bileyim, e, astronot hoparlör olarak da aratarak bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz ürün incelemeleri için kanalımdaki oynatma listelerine göz atabilirsiniz. Ve ayrıca bu tarz incelemelerin devamı için kanalıma destek olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.